Evet arkadaşlar. Kenan Türker, Atilla Dilmen.
Selamünaleyküm, merhabalar.
Ankara'nın meşhur kuşçularının kümesindeyiz arkadaşlar. Atilla abimin çok büyük bir aile sorunu var arkadaşlar. Bir aydır da hepimiz takip ediyoruz. Kızının trafik kazasından dolayı hastaneden bu tarafa gelemiyor Atilla abim. Allah şifa versin. Kenan abimle birlikte yıllardır beraber kardeşlikleri, arkadaşlıkları
Aynen.
devam etmekte. Kümeslerini yerler, yurtta da zaten biliyor. Daha önce de yayınımıza çıkartmıştık bu kuşlardan. Şimdi Atilla abim hastaneyle ablamızla uğraştığından dolayı kuşlarıyla uğraşamıyor. Atilla abime ait olan kuşlardan şöyle göstereyim arkadaşlar. Geneli beyaz olmak üzere hazırını da damızlığını da ekesini de yaşlısını da hepsini çıkartacağız arkadaşlar. Sağ olsun Atilla abim de bize yardımcı olacak. Atilla abi kutuyu şöyle alayım. Sen kuşları bize söyleyerek koy abi. Maşallah kutumuz da bir ev büyüklüğünde var. <laughs> Hem Atilla abi.
Kardeş beyaz pislenmez.
Beyaz pislenmesin.
Evet.
Önemli olan o yani.
Aynen aynen.
Kuşlar bir de hiç el dokunulmadı.
Atilla abi sen kuşlarımızı uçacakları, damızlıkları söyleyerek abi ver. Ben bunun içine atayım abi.
Gök erkek kardeşim.
Az önceki gösterdiğin mi?
Az önce gösterdiğim erkek.
Gök erkek şahlarını bekliyoruz, doğru mu?
Bir tane tek beyazı var bak.
Şahlarını bekliyorsun. Şahlarından sonra uçurucu arkadaşlar uçurup seyredebilir.
Tek şahı beyaz. Tamam abi. Bu ne abi? Kenan abi sen bir yardımcı ol, ben çekimini yapayım.
Kardeş bu kanatları geldi yarım.
Yarım taklayı çevirmiş yapmış, serte girmişti. Kanatları geldi, uçacak. Uçtukça dolacak bir erkek.
Gök takkeli erkek.
Bozuman takkalı dişi, bu da aynı şekilde. Bunun kardeşleri mardeşleri hep uçtu oynadı. Bu da yarım hastalıktan dolayı son kanatları yeni geldi. Bu da uçacak böyle.
Sadece antrenman verecekler kuşa.
Taklayı çevirmiş, sertleşmek üzere bir yavru.
Tamam abi. Bu arada da bir beyazımız da uçuyor. Kenan abinin
Bu atlamaya başlamış bir erkek.
beyaz erkek atlamaya başladı değil mi abi?
Kuyruk yapıları, tutumları falan muhteşem.
Evet maşallah.
Sıkıntılarına bak. Silah gibi bak.
Yalnız bayağıdır.
Kenan abi hiç kalemin var mı? Keçeli kalem gibi bir şey.
Yok işte normal şey kalem var. Nedir onda?
Bir işaret koyacaktım ona da.
Boncuk yok mu lan?
Kardeş sigarayla başlamışların şu uçlarından yakın ya.
He bir sigara yak o zaman abi. Vereyim sigara. Heh, az önceki beyazı da sana zahmet abi.
Bu kutunun içine buna düşür.
Bu da yarım hazır aklamaya bak.
Bir dakika Atilla abi. Şu işaretini vursun da abi.
Evet.
Bu da havadakilerden değil mi Atilla abi?
Havadakilerden. Bu şahları bekleyen erkek buradaymış ya. Burada.
Bir tek neyse buna ben işaretleyeyim ben.
Ha, bunu zaten tek bir kanatı var, onu bilirsin.
Heh, en baş kanadında kırlık var.
Kardeş antrenmana ihtiyacı olan bir dişi.
Tamam abi.
Kutu kadar kalır, hayatta hata yapmaz.
Antikanlar.
Kutu kadar da kalır diyorsun yani.
Kutu kadar kalır, hayatta hata yapmaz.
Maşallah. Ne bu abi? Bozak kuyruk kırkanat.
Ama 10-15 metre oynar kardeş, cayır cayır.
Abi istediğimiz o zaten yeter.
Heh. Yani şimdi biz 20 metre, 30 metre, 50 metre, 100 metre demiyoruz kuşa.
Yani
Neyse onu söylediğimiz kuşlar.
15-20 metre ama kutu kadar kalır, sıfırdan alır.
Çok kutu kadar kalır. Mümkün değil, hayatta da konmaz.
Kaç tane atlar abi bu?
10-15 tane atlar kardeş.
O 10-15 seferde rahat yani.
Rahat.
Biz 40 metreler 50 metreler aramıyoruz zaten abi. Yeter 15-20 metresi.
Bu havayı başla.
Bozak kuyruk bir dişi. Kutu kadar kalıyor diyor arkadaşlar. Siz de dinleyin.
Bir kanat da var.
Bu da havayı başladı he mi abi?
Evet.
Havayı başla. Bu bir senedir falan uçmuyor kardeş. Bu da başladı. Bu ama okulun zarfında hiçbir şey yapamıyor.
Epey bir zamandır uçmuyoruz.
Hazır kuş ama yatık kuş.
Evet.
Kenan abi yeriniz de çok güzel bu arada ha.
Bak bu perçemli dişi hazır ama başka bir deri noksan.
Tamam abi. Beyaz perçem hazır ama baş şahı yok.
Heh. Dişi.
Dişi.
Taklayı çevirmiş.
Bunlar takla.
Bu genç taklayı çevirmiş.
Ya iki fekte bunlar zaten fekleri. Fek dönecek değil mi?
Sezon olacak abi, sezon.
Sezona başlayacak yavrular.
Bunları alan adam kanadını kuyruğunu düzelttirip ondan sonra uçuracak.
Bir de bunların çabuk başlıyor yani çabuk şey yapıyorlar.
Bu hazıra yakın.
Uçurdun muydu?
Çabuk söküyor değil mi abi?
Çabuk söküyor bunlar.
Çabuk söküyorlar kardeş. Hazıra yakın bu.
Bu da hazıra yakın olan. Bunun ortayı del abi.
Bu da kara. Bu da pek kaybolmuş abi.
Ha, bu da bire düşmüş zaten, baksana abi.
Bire düşmüş. Bu da yani şey yapıyor. Ya epeydir uçmuyor bunların hepsi.
Aynen. Geçmiş olsun abi, adamın uğraştığı büyük derdi var.
Bu da yukarıda 3-5 çevirenlerden. Yani başlamak üzere olanlardan.
Bu da öyle abi.
Çevirmiş taklayı.
Yavru.
Uçacak ki ilerlesin hayvan.
Ben hiç saymadım kuşları.
Bilmiyorum.
Sayarız, o kolay, onu sayarız.
Bu da çevirmişlerden.
Çoğu zaten genç bunların hep.
Genç abi.
Damızlık veremedi.
Bu nece abi?
Bu dişinin yavrusu.
Ha, bu dişinin yavrusu. Onun ak kuyruk yavrusunu da koy da çifte çift olsunlar.
Bu da koyacağım.
İşi zaten dünya güzeli bir iş.
Bu dişi az önceki bana bahsettiğin dişi, doğru mu abi?
Ha.
Çok eski bir soy olan dişi.
Çok eski bunlar. Aa, 90'lardan kalma bunlar.
Oo.
Ama Arap beslemeyi bırakınca Atilla bunları <laughs> halletti, gömdü. Yine gömmüş yani.
Bu da ak kuyruk kendi yavrusu.
He, dişinin yavrusu.
Bu da oyunlu mu Atilla abi?
Kardeş uçuramadım ya.
Uçmadı, yarım kaldı.
Uçmadı onlar. Ya aslında damızlığa ayırmıştım yani uçurmama sebebi. Küçük yavru kardeşim, beyaz yavrular uçmamış yavru.
Bu beyaz yavrular hiç kalkmadı değil mi?
Birkaç, 4-5 tanesi hiç kalkmadı.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam Memo.
Aleykümselam. Al sana kuş.
Getirdin Yalçın. Hani bıldırcınlar nerede lan? Bıldırcınları. Aç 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 oraya koy bakalım.
Bu yeni çökenlerden
Bu da yeni çökenlerden abi. Kenan abinin misafiri var.
indirmek üzere kardeş.
Her türlü kefiliyim, damızlık.
Damızlık ne bu abi? Bozkirli takkeli erkek mi?
Bozkirli takkalı.
Evet.
Altından çıkacak, neye vururlarsa vursunlar bebe verir. Yanar döner kuyruk dişi uçmadı.
Yanar döner ak kuyruk dişi uçmamış.
Bu da Arap dişinin yavrularından.
Bu da Arap'ın yavrusu he mi? Uçtu mu abi bu?
Yok kardeş, uçmadı.
O da uçmadı. Sen bunların hiçbirine kıyamadın anlayacaksın. Arap'ın yavrularını.
Vallahi yani Arap'ın yavrularına kıyamadım çünkü çok eski kanım. Heh.
Arap'ın yavrusu.
Çok fazlalaştı. Bir de başımızdaki iş olması evdeki damızlığımızı çıkartmamızı sağladı.
Geçmiş olsun abi, geçmiş olsun. Onu biliyoruz abi. Bu ne abi bu kırkanat?
Bu antika olacak bir kuş.
Antika.
Heh. Yani besleyici bir arkadaş alsın bunu.
Uçar mı abi?
Beslesin. Abi bu şu anda uçmaz bu kuş.
He.
Yani hiç uçurmadım. Biraz zayıf büyüdü yavruluktan.
Kanadını kuyruğunu yeni düzüyor herhalde gördüğüm kadarıyla.
Heh. Kanadını kuyruğunu yeni diziyor da yine de biraz zayıf gelmiş.
Cansız gelmiş, evet.
Cansız gelmiş. Fakat yani 2 yaşında 3 yaşında da uçup sökmeyecek değil. Uçur olursa söker.
İyi bir uçurucunun elinde uçacak dönecek kuş.
İyi bir uçurucunun elinde tamamıyla kuş. Ve en öz feleksizlere de girer.
Bu Ankara'da sizin feleksiz diye bahsettiğiniz kuşlar öyle mi?
Heh.
Arkadaşlar şöyle de bakın. Atilla abinin kendisine ait olan uçum kümesi hayırlı işler oldu.
Bakamadım. Kusura bakmasınlar pisliğinden şeyinden. Çünkü bakamadım yani. Şey yapamadım.
Olay bu arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kenan abi arkadaşlara var mı bir diyeceğin Kenan abi?
Alan uçurucu arkadaşlar hayrını görsün.
Daha bir 3-4 tane de sana güzel şöyle uçumlu şey yapanlardan verelim.
Peki abi gel onları da göster abi.
Damızlık şeyler.
Onları da göster o zaman abi. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim her şeyimiz şeffaf. Herkes izlesin, görsün. Kendi ağızlarıyla da şimdi inkar etmemek lazım arkadaşlar. 8,5 milyon Ankara'da kuş camiasında ilk 10'a 15'e girmek demek küçümsenecek bir şey değil. Bu adamlar kuş camiasında ilk 10'da 15'teler.
Bak. Arap erkek.
Bakın arkadaşlar Arap erkek.
Biraz fazla uçuyor. Çitiledim bak şey yapıyor.
Bir saattir bunu konuşuyor arkadaşlar.
Videoları var benim şeyimde. Sayfamda.
Evet. Bakın Kenan abinin sayfasında videoları var bu kuşun. Çok uçuyor diye Kenan abi kanadına ip vurmuş.
Biz de yani çok uçuyor dediğimiz 3-3,5 saat uçtuğu için
3 saat 3,5 saat uçuyor bu kuş.
3-3,5 saat zırh gibi kuş.
Altı üstü zırh mı zırh. Her şeyiyle.
Yani diğer kuşlara zaman gelmediğinden yavru uçuruyoruz şu anda.
Duydunuz arkadaşlar.
Yavrulara zaman gelmediğinden dolayı mecburen
Duydunuz arkadaşlar.
es geçmek zorunda kaldığımız kuşlardan.
Çok uçan Arap erkek vallahi hiç gözleri görmüyor.
Valla 2 senedir havada bu kuş. 2 senedir videoları fesimizde var.
Arkadaşlar kuş eke kuş üstelik eke. Eke kuş üstelik.
Yavru yumurta görmüş kuş ya.
Kenan abim kafası attım mı hiç gözü görmez arkadaşlar. Hele bana hiç esirgemez, Allah'ı var.
Ya sen bizim kardeşimiz oldun artık yani.
Eyvallah, işin gücün rast gelsin.
Şu erkek yavruluğunda çok büyük oynadı. Bak çok büyük oynadı. Aşağı bahçede uçurdum ben bunu.
Diğer önceki geldiğim yerde.
Önceki geldiğim yerde uçurdum. Orada çok büyük oynadı. Burada bir iki uçurdum. Sağa sola düştü. Sağa sola düştü diye uçuramadım.
Düşünce de yok olacak diye uçuramadım.
Yola mola düştü. Öyle araba ezecek diye uçuramadım.
Yeri açık olan yer
Yeri açlık olan, boşluk olan arkadaş için 10 numara bir kuş işte.
Yani şöyle çapar. Yani bu da altı üstü her şeyiyle zık gibi bir kuş. Ama yavruluğunda uçurdum, ekelinde uçuramadım. Çok taklalı olduğu için sağa sola düştü.
iyi mesafeli olanlardan. İyi mesafe
Uzun metrajlı.
Uzun metrajlı bol taklalı olan kuşlar da uçmadı.
yapanlardan yani.
Uçmayınca
Çok güzel.
kaldı.
İşin gücün rast gelsin abi.
Gök erkek bak.
Bu da dişi mi abi?
Bu da gök takkalı dişi. Tam bir prenses.
Kümes oyunu.
Kömes oyunu sökmüş.
Evet.
Uçurmadık bu kuşu.
Ama sanki oyunlu gibi böyle yerde sefer yapar yani, öyle bir dişi.
He.
Bu da bizim kuşların kırması. Çok şey. Kuş çok. Ne yapalım kardeş? Biz böyle kuş çok olunca bunlar değer verdiğimiz kuşlar ama
Aynen aynen. Ver insanlar sebeplensinler reis.
Ya kardeş arkamızdan güzel güzel konuşulsun.
Hem size dua etsinler hem bize dua etsinler reis.
Tabii ki yani herkes de kuş olsun. Herkes de Kenan abimden aldım Allah razı olsun demeleri yeter bize.
Yani arkadaşlar bu insanların tabii ki tabii ki bunların 30 yıllık 40 yıllık emekleri küçümsenecek yani.
88'den beri kardeş. 88'den beri emeğimiz var.
Ne yapar abi? 32 sene mi yapar?
32 sene oldu.
32 senelik emekleri yani bu kuşlar boş kuşlar değil.
Hatta
al sana Arap erkeğin. Yalnız bu uçmamış kardeşi.
uçmamış kardeş.
Evet.
Buralarda da.
Bak halkalarına kadar var kardeşim. Halkamız malkamız var ayağında. Bu Atilla'nın halkası mı benim halkam mı?
Sen de arkadaş.
O zaman tabii.
Fark etmez hanginizin halkası olursa olsun zaten.
He.
Bu da erkek herhalde değil mi abi?
Bu da erkek. İkisi de zaten yuva kardeşi. Bunun yavruyken bir rahatsızlık geçirdiydi. Kanadı kuyruğu kestiydim, düzdüm. Yeni yeni uçurmaya başladım. Yeni yeni götlemeye başladı.
Heh.
Bu bence Arap erkekten çok daha iyi olur. Çok daha iyi olur bunun.
Alan arkadaşımız uçursun,
Her şey güle
Hayır.
keyfini yaşasın işte.
güle uçursun, beslesin şunun kanatla kuyruğa bir bakalım abi ya.
Evet, kanadı kuyruğu da çok şık gelmiş yani ha.
Muhteşem bir şey. Ama fazlalık kardeş daha bak.
Pırıl pırıl tertemiz gelmiş.
Bak hocam. Ha, 4 tane daha var.
Arkadaşlar Kenan abime de Atilla abime de sizlerin adına ben teşekkür ediyorum.
Herkese selamlar.
Pazar günkü yayınımızda
Alan hayrını
Hayrını
veya bir sonraki
görsün.
görsün alan adam.
haftaki yayınımızda da bu kuşlarımızı çıkartacağız. Kutumuz da zaten çok şık. Kuşlar aldığımız insanlar kaliteli insanlar. Ankara Kuş Camiası'nda ilk 10'a ilk 15'e girmek arkadaşlar çok büyük bir olay. Bunu küçümsemeyin. 8,5 milyon nüfuslu bir yer burası. Yani bu kuşlar besleyeceğiniz, hizmet edeceğiniz kuşlar.
Tabii Alanya'da zaten şu kadar var. Şey değil mi?
Şimdiden hayırlı olsun alan arkadaşlarımıza. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.